Mucit Anne YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere şöyle tam kıvamında bir kumpir tarifim var. Bir sokak lezzeti, hepimizin evde olduğu şu son günlerde evde sizler de kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Bütün püf noktalarıyla anlattım. İyi seyirler diliyorum. Şimdi şöyle dört adet patatesim var. Evdeki kişi sayısına göre patateslerinizi arttırıp azaltabilirsiniz. Güzelce yıkadım. Büyük boy patates kullanacağım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin üzerine yerleştirdim. Şöyle tepsimin tam ortasına gelecek şekilde ısıya dayanıklı bir kap kullanalım. Ben güveç kullanacağım. İçerisine su koyuyorum. Bunun nedeni patateslerimizin dış kabuğunun kurumaması için, içerisinin lokum gibi pişmesi için hemen fırınıma gönderdim. iki yüz derece fırında yaklaşık bir saat bu şekilde pişireceğim. Patatesinizin büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre süre değişebilir. Ben bu arada kumpirim için kullanacağım iç malzemeleri hazırladım. Neler var? Şöyle rendelemiş olduğum kaşar peynirim var. Süt mısırım var. Tereyağı kullanacağım. Özellikle tereyağı ve kaşar peynir olmazsa olmaz. Tuz kullanacağım. Şöyle salatalık turşusu ve dünden kalan kısırım var. Kısır kullanacağım. İç malzemesi tamamen sizin isteğinize göre değişebilir. Evet, şöyle patateslerimi bir kontrol ediyorum. Ve gerçekten lokum gibi pişmiş görünüyor. İçerisine böyle bir bıçak batırıp e, kontrol edebilirsiniz. Ve bakın benim patateslerim şu anda fırından çıktı. Oldukça sıcak. Bakın herhangi bir çatlama söz konusu değil ve su biraz azalmış. Şöyle hemen bir servis tabağının içerisine alacağım ve kumpirimi yapmaya başlayacağım. Evet, şöyle bir tabağımın içerisine aldım. Ben bu şekilde bir tabak kullanmak istedim. Çünkü biraz sonra içerisi dolacağı için e, böyle daha derli toplu bir tabak olsun istedim. Şöyle sert kısmını çıkaralım. E, ben patatesi ters çevirdim. Yani fırına gelen kısmı bu şekilde çıkarırsanız alt kısmı bu şekilde sert olmuş olacak. İçerisine oymanız şu anda daha kolay olacak. Bakın böyle bir delik açtım. Kestikten sonra küçük bir çatal yardımıyla bu şekilde öncelikle patatesimi ezmeye başlıyorum. Hem çok güzel oluyor, hem içerisine ne koyduğunu biliyorsunuz kendiniz yaptığınız için ve oldukça da doyurucu bir yemek oluyor. Gerçekten lokum gibi pişmiş. Bütün püf noktalarıyla anlatıyorum. Videomun sonuna kadar izlerseniz siz de aynı lezzeti elde edersiniz inşallah.
Şimdi ben bu aşamaya geldikten sonra bir kumpirin olmazsa olmazı tereyağı ve kaşar peyniridir bana göre. Hemen şöyle içerisine bir miktar tereyağı ilave etmek istiyorum. Dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz da rendelemiş olduğum kaşar peyniri ekliyorum. Ve yeniden kaşar peyniri ve tereyağını güzelce eziyorum. Bu aşamada tuz ilavesini yapmayı da unutmayın lütfen. Gerçekten tabiri caizse lokum gibi pişmiş. Şimdi size yakından da göstereceğim nasıl güzel kıvam aldığını. Evet, bakın şöyle gerçekten muhteşem oldu. İçerisine istediğiniz malzemeyi doldurabilirsiniz. Hatta sade sevenler bu şekilde de tüketebilirsiniz. Bol tereyağlı ve kaşar peynirli. Şimdi şöyle içerisine bir miktar kısır koymak istiyorum. Biraz şöyle süt mısırı koymak istiyorum. Süt mısırını geçen yaz kendim hazırlamıştım. İnşallah bu yaz da hazırlayacağım. Turşumu da kendim hazırlamıştım. Videolarımın altında tariflerini bulabilirsiniz. Salatalık turşusunu da ekliyorum. Ve şöyle haşlamış olduğum sosisim var. E, kumpirin iç malzemesi dediğim gibi istediğinize göre değişebilir. Rus salatası da kullanabilirsiniz. Çok çok yakışacaktır. Şöyle biraz daha mısır eklemek istiyorum ben. Biraz daha kaşar peyniri ilave ediyorum. Üzerine ketçap, mayonezle sıktıktan sonra kumpirim hazır olmuş olacak. Şöyle hemen ketçabını da sıkmak istiyorum ben. Şöyle gezdiriyorum üzerine. Ve yemek için sabırsızlanıyorum. Muhteşem oldu. Mucit Anne kanalında yine bir tarifin sonuna geliyorum. Ve şöyle hemen sofradan bir video daha eklemek istiyorum sizlere. Küçük kızım böyle kaşığına doldura doldura yiyor. Ev yapımı, anne yapımı kumpir hazırladık. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Evde kal Türkiye.